Yemekten önce Bismillah, sonrası elhamdülillah. Dün yemeğe başlarken babam Bismillah dedi. Yemeğini yedikten sonra elhamdülillah dedi. Sonra sordum babama Bismillah ne demektir? Sonra sordum anneme elhamdülillah nedir? Babam dedi yavrum, yemeğimize Allah verir. Onun içinde başlarken onun adı hep söylenir. Yemeği bitirdikten sonra
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. <clears throat> Bismillah Zülcelal ve İkram. Bismillah Hafızul Vekil. Bismillah Tevvabul Gafurul Afuf. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anha rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşşan. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve teybat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu Resulullah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ona teşekkür edilir. Yemeği bitirdikten sonra
Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ey bizi nimetleriyle donatan güzel Allah'ım, bizi gösterdiğin güzelliklerin sınırlarına ulaştır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizi bu çöllerde sahipsiz bırakma.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere feda olsun.
Bize merhamet et. Burada tattığımız leziz nimetlerini orada da yedir. Bizi gözden düşmek ve senden uzak kalmak azabıyla cezalandırma.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri ve bütün insanlar.
Sana aşık ve şükür içinde olan biz kullarını başıboş bırakma. Amin.
İki adam hacca gitmişlerdi. Dönüş yolunda Uluslararası Cidde Havaalanı'ndaki bekleme salonunda oturuyorlardı.
Sizlere bu videomda
Biri diğer adamla konuşmaya çalışarak Allah 10 kere hacca gitmeyi nasip etti elhamdülillah.
Allah'ın Celle Celaluhu'nun 99 güzel isminden biri olan El HAKEM Celle Celaluhu
Sen daha önce hacca gitmiş miydin diye sordu.
ismi üzerine bir çekim yapacağım.
Said tereddütle, kardeşim benim hacca gitme hikayem uzun. 30 yıl boyunca özel bir hastanede fiziksel terapist olarak görev yaptım.
Şimdi maçları yönetenlere, spor faaliyetlerini yönetenlere hakem denmektedir bildiğiniz gibi.
Bu çalışmam sonunda hastaneden alacağım tazminat hac için yeterli bir miktardı. Tazminatımı almak için hastaneye gittiğimde felçli oğlunu tedavi için sürekli hastaneye getirip götüren bir anneyle karşılaştım.
HAKEM Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismidir. Mesela maç hakemi, boks hakemi, karate hakemi,
Kadının çok üzgün olduğu yüzünden okunuyordu.
güreş hakemi şeklinde Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismi spor faaliyetlerini yürüten
Bana Allah bu hastanedeki son günüm senin. Senin son görüşümüz. Allah razı olsun. Oğluma babasından daha çok sahip çıktın.
kişilere verilmektedir. Yani gözcülük yapan, kuralları belirleyenlere, kuralları gözetleyenlere, kurallara aykırı durumları kontrol edenlere hakem denmektedir günümüzde.
İyileşeceğinden ümidimizi kestiğimiz anlarda bile hep yanımızdaydın. Onu tedavi etmeye çalıştın dedi. Kadın yanımdan üzgün bir şekilde ayrılınca hastane idaresine gidip kadının durumunu sordum.
Tabii ki
Kadıncağızın işten çıkarıldığını, oğlunun tedavi masraflarını karşılayamadığını öğrendim.
bu yaklaşık 100 yıl önce üzerimizde oynanmış olan oyunlardan
Sonra başhekime çıkıp kadıncağızın durumunu anlattım. Hastane bütçesinden karşılamalarını önerdim fakat olumlu bir cevap alamadım.
biri Allah'ın Celle Celaluhu'nun isimlerinin uygunsuz şekillerde
Kırgın bir halde başhekimin yanından çıkıp eve geldim. Elimi cebime soktuğumda hac parasını fark ettim ve başımı göğe kaldırarak Rabbime, ey Rabbim, sen biliyorsun ki bana hacca gitmekten daha sevimli bir şey yok şu hayatta.
uygulanmış olması ki kimse bu durumda tabii ki suçlanamaz. Ama öğrendikten sonra da bilincine vardıktan sonra da tabii ki
Bütün hayatım boyunca için çalışıp çabaladım. Fakat bu gözü yaşlı anne ve oğlunu kendi arzularıma tercih etme niyetindeyim.
gerekeni yapmak bizlere düşer.
Sen benden ikramını esirgeme diye dua ettim.
Şimdi maç yöneticilerine, hakem denenlere
Sonra muhasebeye gidip bütün paramı onlara verdim ve kadına bu paranın hastanenin zor durumda kalan hastaları için tahsis edildiğini, Benim adımı söylememesini rica ettim muhasebeciden. Hayatımda bir defa olacak hac fırsatını kaçırdığım için üzgün olarak eve döndüm. Fakat içim çok rahattı. Bir anne ve oğlunun sıkıntısını gidermiştim Allah'ın izniyle.
Spor Federasyonu'nun başka bir isim bulup
Gözyaşlarım yastığımı ıslatıyordu.
takmasını
Rüyamda hacca gitmiştim. Kabe'yi tavaf ediyordum.
kendilerinden en içten saygılarımla diliyorum.
İnsanlar bana selam verip Hacı Said, haccın mübarek olsun.
Ve videomu burada sonlandırıyorum.
Yeryüzünde hac etmeden göklerde hac vazifeni yerine getirdin diye sesleniyorlardı.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillah Hafızul Vekil. Bismillah. Bismillah Tevvabul Gafurul Afuvul Afu. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh'a rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve teybat. Esselamu aleyke ya nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim. Amin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.